Herkese Electro TV'nin yeni bir videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte CSFAIL'deyiz. Burada 200 dolarlık bir bakiyemiz var. Bu sitede ilk videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Daha önce hiçbir sitede çekmedim kanalımda. Yani yeni bir site. Yani bizim açımızdan yeni bir site yani, öyle söyleyeyim. 200 tokenlık bakiye ile bu videoda katlamaya falan çalışacağız. Öncelikle siteye gelmek için açıklamadaki linkten siteye geliyorsunuz. Orada referral linkim zaten Electro linkinden siteye geliyorsunuz. O size de %10 depozit bonusu veriyor. Bunun yanında yine siteye geldiğiniz zaman Secret Code bölümüne gelip buraya LH10 da yazarsanız bu da size de bedavadan yine %10 depozit bonusu veriyor. Bunun yanında galiba 50 cent bakiye falan veriyor herhalde arkadaşlar. Tam emin değilim. Siz ona da yine bakarsınız. Buradan gelip ELEC10 kodunu kullanmayı unutmayın. Zaten açıklamadaki linkten de siteye gelmeyi zaten unutmazsınız. Başka ne söyleyebilirim? Burada bir de şeyimiz var arkadaşlar bizim. Burada nereden gösteriyordum onu? Bonus ver. Burada Enter Promo bölümüne buradan giriyorsunuz arkadaşlar bunu. Bu bizim kodumuz zaten. Ben açıklamadaki linke vereceğim. Buradan çıkan şeyi alırsınız. Zaten açıklamadaki link şeklinde koyacağım arkadaşlar. Ben kullandığım için bu videoluk. Siz de diğer videoda şey yaparız. Dediğim gibi buradan Enter Promo Code bölümüne gelip bu kodu giriyoruz. Ben zaten açıklamaya koyacağım. Başka ne var? Burada çeşitli ödüller var. Yine onlara da bakarsınız. Yine aynı şekilde burada Daily Rewards falan bayağı bir ödüllerimiz mevcut arkadaşlar. Burada Discord ödülleri, sosyal medya kodları, quiz falan filan bir sürü şey var. Neyse biz bir Crash'le başlayalım. Crash'te bir 5 atalım. 2 katına. Gelirse işte ise 5 coin kar etmiş olalım arkadaşlar. Her modu deneyeceğim yavaş yavaş. 2 katına attık. Çok bir şey değil. Neden vermesin? 1.50, 1.60, 1.70. Geldi hocam, güzel. 10'umuzu aldık buradan. Burada double game var. Bu double game'de de bir en son şey vermiş. Ben bir 15 siyah görüyordum açıkçası. 3 dolar da buradan yeşile girelim. 3 token daha doğrusu. Siyah gelirse güzel bir profit elde etmiş olacağız. Umarım siyah verir. Güzel, güzel. Siyahtan çok güzel aldık. Bu double'ı sevdim ben açıkçası arkadaşlar. Double güzele benziyor. Şuradan fazla değil, yine bir deneme yapalım. 2 dolar yine yeşile. Buradan kaç atalım? 8 dolar da yine siyah. Aa, atamadım. Neyse yeşil gelir belki. Gelmedi. Siyah geliyormuş. NT arkadaşlar. Bu da well var bir de. Bu well'de de bir şöyle 4 dolar buraya, 4 3 dolar da buraya atayım. Hatta 1 dolar da buraya gönderebilirim. Ama gönderemiyormuşum. Maksimum 2 yere oynanabiliyormuş.
Hadi bakalım hocam. 10'da varız. Güzel. Güzel güzel güzel. 220 token'a kadar çıktık. Bu da jackpot'umuz var bir de. Jackpot'ta da herkes bir şeyler giriyor. Şu an 2-3 dolarla dönüyor. Ben bir 5 atıp hepsini toplasam mı diye düşünmüyor değilim. Buraya geldim, bir 5 attım bakalım. 215 orası. %42 şansımız var. Oo, biri daha attı. Ben bir 2 daha atabiliyor muyum üstüne? Atabiliyorum, güzel. Bu 7-7 atmışız. Umarım biz kazanırız. Güzel bir pot. 22 var galiba içeride. %30 şans. Animasyonu hiç bilmiyorum. Kayar galiba. Güzel. Güzel güzel aldık. Bu bizi 35'e kadar çıkaracak. Çok iyi. Bunların hepsini direkt satacağım arkadaşlar. 20.32 10 element. Ne diyor bu? Şöyle sattım. Bunları teker teker sat diyor herhalde. 233'e kadar çıkarttı bizi. Jackpot'u da hallettik. PvP Battle'da. Aha, bunu buraya girebiliriz. Dönecek şimdi. Bu da 3 kişilik PvP Battle'ı yani arkadaşlar. Bunu kazanamadık, olsun. Biz de buna gireriz. CSFAIL çok güzel bir site arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı akıyor. Bunu da kazanamadık. Bir de buna gerek. Hepsini denemiş olalım arkadaşlar işte. 0.1'e normalde niye gireyim ama denemiş olalım. Kazandığımız gözüksün. Mesela bunu kazandık mesela. Burada Diffuse var bir de. Diffuse'a da 2 coin attım. Yattı. 3 coin attım. Yine yattı. 5 coin attım. Yine yattı. 10 coin attım. Ver artık. Oo, çok kötü kaybettik. Bir iki daha. Güzel aldık. Gitti. Diffuse da garip bir oyun modu arkadaşlar. 2 gitti. 4 atalım. Yine gitti. 3. 3 ile bildik. 4. Hadi be, bu gelseydi çok güzel olacaktı. Neyse. Başka neyi? Crash'i yapmıştık. 203 dolardayız şu anda. Şöyle 3 dolarla deneyelim o zaman. 3 mayın. Burada 10 doları görürsem çekerim. 9 güzel. Şimdi 2 ile deneyeceğim. Bu 2 ile olmadı. Ah. 3 ile deniyormuşuz bu arada. 2 mayın.
Şöyle deneyek, bir 6 olalım. 2 mayın 2 coin. Bayağı bir tıklamayı deneyeceğim. Ay, bu komple çerçeveyi alacaktım be. Patladık. Patladık. Tamam, şimdi bir 5 ile deneyelim. 5 mayın 2 coin'den. Ay. Hop hocam. Sürekli patlıyoruz. Yine patladık. Tamam. 8 coin. 5 coin'den deneyeyim ya. 5 coin 5 mayın. Bir daha tıkladım. 9 güzel aldık. 3 coin'le deneyelim bir de. 5 daha aldık. 200'e tekrardan çıktık. 2 coin'le deneyeceğim. 6 daha aldık. Ah. Yine patlattı. Yapma. Ben hızlı oynamayı seviyorum arkadaşlar açıkçası. Bakın bir anda kaybediyoruz ama bir anda da geri çıkıyoruz. Hadi bakalım. Tekrar 200 bandına geldik. 5 daha aldık. Güzel. 5 daha. 3-3 kar ettik. Patlattı. 6 daha alalım. Patlatma kanka. Hadi be. 5 daha yazacağım. 210 falan olursak bırakabilirim. Şöyle 215 olalım hatta. Hadi be. Güzel aldık. 214. Patlattı. Güzel. Arkadaşlar bu video böyle olsun. Şu Battleship'i de göstereyim. Bu da şey zaten biliyorsunuz. Mesela buraya 5 attım. Random şekilde yerleştirdim. Karşıma birinin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu da zaten neydi? Oyunun adını hatırlamıyorum da bizim oyunlarımıza benziyor. Battleship yani. Buradan gelip vurmaya çalışıyorsunuz. Gemileri batırmaya çalışıyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye gelebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, buradan bizim kodumuzu kullanmayı yani ELEC10 yazarak siteye gelmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz işte like atarsınız. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Siteye gelmeyi unutmayın.